Iğdır, tarım ve hayvancılıkta önemli illerden. Kentte görülen şap hastalığı nedeniyle Ocak ayında kullanıma kapatılan canlı hayvan borsası, hastalığın kontrol altına alınmasının ardından yeniden hizmet vermeye başladı. Iğdır Valisi ve Belediye Başkan Vekili Ercan Turan, yapılan açılışta çiftçilerle görüşerek sorunlarını dinledi. Turan, gazetecilere yaptığı açıklamada kentte hayvancılığın daha da artması için çalışma yürüttüklerini söyledi.
Iğdır tarım ve hayvancılıkta çok ileri düzeyde bir kent. Özellikle hayvancılıkta çok ileri düzeydeyiz. Bu hayvancılığın daha gelişmesi için çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. Tarım Müdürlüğümüzün çok güzel projeleri var. Burada geldik, üreticilerimizle teker teker temas ettik. Birçok sorunu dinledik. Antep'ten gelenler gördük. Afyon'dan gelenler gördük. Türkiye'nin her yerinden buraya hayvan satın almak için gelenler var. Bu buranın güvenilir olduğunu, ayrıca hayvancılığının çok kaliteli düzeyde yapıldığını gösteriyor. Iğdır'ın zaten hayvancılık alanında çok büyük güzel bir namı var.
Hayvan alım satımlarında anlaşamayan üreticiler arasında pazarlık da yapan Turan, daha sonra kahvehanede çiftçilerle sohbet etti.